Peki bu eli kınalananlar sabahleyin kalktığı zaman elini kınalı olarak görenler ne yapacaklar? Ne yapmaları lazım? Bunun en güzel yöntemi, neresi kınalandıysa o yerin etrafına şöyle güzelce bir daire çiziyorsun parmağınla. Çember çiziyorsun. Sonra sağ baş parmağını çemberin içine baş parmağını bastırıyorsun. Önce bir yedi tane Ayetel Kürsi oku. Sağ baş parmağınla bastırarak çemberin etrafında sağ baş parmağınla bir dolaş. Sonra sağ baş parmağını yine çemberin tam ortasına koy. yirmi bir tane Ayetel Kürsi, yirmi bir tane Felak, yirmi bir tane Nas oku. Ardından Cin suresinin ilk beş ayetini yedi defa okursan, beş çarpı yedi yani yaparsan iyi olur. Sonra Saffat suresinin ilk on ayetini yine yedi çarpı on yaparsan güzel olur. Bunları oku. Özellikle Cin suresinin beş ayetini, ilk beş ayetini ve Saffat suresinin ilk on ayetinden bunlar çok rahatsız oluyorlar, çıldırıyorlar. Ama tabii ki Nas, Felak ve Ayetel Kürsi bunların bir numaralı düşmanları, en çok da Ayetel Kürsi. Bunların hepsini okuyacaksın.